Yürü kız. Yürü arabaya. Gir arabaya.
Benamus! Ulan sensin benamus! Benamus değil!
Hadi sen de.
Ben vurdum o kadını.
Ne? Ne yaptın? Ne yaptın?
Benamus! Benamus!
Mutfağın yolunu tutmak yok.
Abi ayıp ediyorsun.
Soğan dolmasının kokusu geliyor. Hani özellikle yani. Kara kaşıma mı geldiniz buraya? Ben niye geldiğinizi söyleyeyim. Ciğer var değil.
Geçmiş olsun.
Bir de geçmiş olsun diyorsun ya.
Senin annen babam baştan çıkartmış.
Ne diyorsun lan sen? Sen kimsin lan? Bütün mermiler senin ağzına doldurulur. Senin mermi manyağı. Beğenmeyen küçük oğlunu almasın.
Hayatın manası. Neymiş hayatın manası?
Ne işin var lan burada?
Arayalım oğlum. Şahane bir insansın sen.
Lan sana ne oluyor? Sana ne oluyor sana?
Gibi gözleri bozar ezber.
Yüzde yirmi beş.
Çayları tazele. Yüzde yirmi beş.
Kundura.
Ya sen kimsin ya? Bu çocuk kim ya?
Caner Baba.
Oo.
Olursa o kız olsun. Esmerler hovardası.
Sen niye böyle oldun sen?